Bırak kolumu! Elle silah aldın diye erkek mi oldun? Yatağına giren kadının namusunu koruyamayan erkek demem. Bunun hesabını soracağım.
Hadi bakalım, heyecan dolu bir dizi analizine hazır mıyız? Şimdi gözümüz diziye bomba gibi düşen gelişmelerde. Öncelikle Fatih, Ömer'den intikam almak için Cansu'yu kullanmaya karar verdi. Cansu'yu parayla tavlayarak intikam planını başlattı. Ama buradaki mesele şu ki, Ömer'in Cansu'yla ilişkisi çoktan geçmişte kaldı. Fatih'in bu planı onu kendi çıkmazına sokacak ve işler kötüye gidecek gibi görünüyor. Bir diğer gergin an ise Cemal'den geliyor. Kıvılcım'a takıntılı olan Cemal, Ömer'i saf dışı bırakmak için yeni hamleler yapacak. Ama bu, ikisinin arasındaki gerilimi iyice arttıracak. Doğa'nın hayatı da sarsılıyor. Giray ve Heves'in maskeleri düşerken Doğa büyük hayal kırıklıkları yaşayacak. Fatih'ten yardım alması bekleniyor. Ayrıca Pembe'nin Apo'yu kaybetmemek için yaptığı planlar ortalığı karıştıracak. Apo'nun eve yerleşmesiyle eski düzen yeniden kuruluyor ama Pembe'nin kuruntuları işleri iyice karmaşıklaştıracak. Görkem ve Nursema'nın planları da işleri karıştıracak. Görkem her şeyi ortaya dökerse ailenin dengeleri yeniden değişir. Bu sezon bazı oyuncuların diziden ayrılacağı da kesin. Giray ve Heves'in veda etmesiyle daha büyük olaylar patlayacak gibi. Kısacası dizi bu hafta yine bomba. Yeni gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.